Merhaba arkadaşlar. R yirmi beş günlüklerinden hepinize kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar bugün motosikletimle birlikte bir e, şöyle bir Sakarya tarafına bir gideyim dedim. Arkadaşımı da aldım beraber. <laughs> e, Sakarya turuna çıktık. Ya burası muhteşem arkadaşlar. Ben size şimdi doğayla alakalı e, görebileceğiniz en güzel yerlerden birkaç kesitler sunacağım. Siz de arkadaşlar izlemekten zevk alacaksınız. Ee, öyle düşünüyorum en azından. Ee, şelaleler, e, dere falan, böyle ağaç manzaraları. Şimdi arkadaşlar sizi doğayla baş başa bırakacağım. Siz doğanın keyfini sürün. Biz de yolumuza bakalım. Hadi iyi seyirler. Ya bak burası özel mülk. Eğer özel mülk olmasaydı. Şurada bir şelale var. Çok güzeldi. Giremiyoruz. Aslında üstten atlarız da şimdi köpek möpek vardır. Saldırır falan. Pek o topa girmek istemiyoruz açıkçası. Şöyle daha net görünen bir yere geçeyim arkadaşlar. Bakın. İşte şelalemiz daha güzel bir yer daha var. Oradan izleteceğim ben size. Telefonla çekim yapıyorum. Kamerayı yanıma almadım. Bataryası çok fazla dayanmayacaktı. Umarım kaliteli bir görüntü elde ederiz. Şöyle arkadaşlar, biraz önceki büyük şelaleydi ama burayı da şöyle göstereyim. Burası Maşukiye. Yeşil doğayla iç içesiniz. Lan oğlum şurayı terk etmişler lan. Biz mi alsak, ne yapsak?
Ha, alalım.
Vallahi lan.
Var mı on üç milyon dokuz yüz elli bin lira?
Oha lan, o kadar da sürmez lan. Oğlum buraya zaten kim çıkacak ki? <laughs> Adam bence iş yapamadığı için kapatmıştır. Baksana şuraya. Harabeye dönmüş.
Biraz önce videoyu durdurdum arkadaşlar. Size boş yolu izletmek istemedim. Burada restoranlar var, kafeler var. Biraz önce de <laughs> gördüğünüz şahısla yedik bir şeyler. Söylemesi ayıptır, bir alabalık yedik. Daha doğrusu yemeye çalıştık kılçıktan. Ama güzeldi. Burada baksanız abi doğaya ya. Çok güzel. Böyle her bir tarafı ormanlık. Şuraya bakın. Şurada ne var Fatih? Gelsene bakalım.
Derenin aktığı yer oğlum işte.
Ay. Evet. Şu güzelliğe bakın ya. Şöyle göstereyim. Aşağı inilebiliyor mu lan? İnebilir miyiz?
Ya buradan iniliyor işte.
İneriz. Bir aşağı inelim ya. Gel Fatih.
Oğlum bir şey, bir şey derler.
Kim ne diyecek oğlum ya? Gel. Bir şey derse kaçarız. <laughs> Değil mi? Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır. Üzerimize yıkılmasın da şunlar. Evet. Gelsene oğlum. Atla atla. Evet. <laughs> Geldik. Şimdi ben şöyle bu tarafa doğru geçeceğim. Sen çekimi yap. Ben şurada bir elimi yüzümü bir yıkayayım.
Oğlum su çamurlu.
Ha? Ne çamur oğlum?
Su çam.
Berrak görmüyorum. Bak şuradan. Oo, <laughs> lan. Oğlum su var ya. Buz gibi lan. Oğlum yıkayacağım sen.
Al şunu.
Oh. Dur.
Yüzümü yıkamam da.
Şu ellerimi kurulayım da. Sağına soluna deyince şu aşağı doğru çeksene. Çok güzel ya. Ha. Ver. <laughs> Böyle kilometrelerce gidiyor. Şimdi bakalım arkadaşın tepkisi ne olacak?
O kadar soğuk değil lan.
<laughs> Hoşuna gitti. <laughs> Kelini yıka lan. Duman, kelini yıka kelini. Duman çıkıyordu biraz önce ha. <laughs> Tamam aferin sana.
O kadar soğuk değil ama.
Hadi ben buradan çıkarım da sen nasıl çıkacaksın? Gel lan dere boyu yürüyelim aşağı doğru.
Ya nereye yürüyeceksin oğlum?
Oğlum vardır çıkacak yer ya. Gitmeyelim mi?
Ya kalk sen sen.
Ya oğlum macera arıyorum ben ya.
Ya oğlum ya. Nereye gideceksin oğlum?
<laughs> Bilmiyorum ki şuradan vardır herhalde çıkacak yer.
Gideceğin yer yok ki. Yürü.
Neyse hadi.
Yoksa bir daha geri döneceğiz.
Döneriz. Neyse biz geldiğimiz yerden gidelim o zaman. Oh. Uh. Rahatladım, serinledim ya. Oğlum burası bizim yemek yediğimiz yer değil miydi?
Evet.
Ha. Oğlum şuralardan çıkardık ya. Baksana ne güzel yer varmış ya. Lan Fatih yürütmedin bizi ya şuraya.
Hayır, şuradan çıkış var.
Ya. Neyse.
Al şelale şelale dedi, indim dibine, rahat ettin mi?
Oğlum şelaleye gidemedik ki. Şelaleye iki buçuk saatte varırsınız diyor.
Gidemem.
Nasıl varacağız dedik, gidemezsiniz diyor. E nasıl varacağız o zaman?
Alo. Ne yapıyorsun? Doğum günü çocuğu. Ne yapayım, ben de Sakarya'da Maşukiye'de geziyorum. İyi şeyden her yerden şeyde geziyorum. Ben böyle.
Arkadaşlar şimdi bir şelale görüntüsü var.
üç metre aradan.
Şelale görüntüsüyle videoyu sonlandırabilirim.
Evet, doğum günü kutlu olsun.
Motorum da zaten tam şelalenin altında.
Sen geliyor musun?
Şöyle bir manzara daha alayım arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız ya?
Ne?
İstanbul'dan iki saat uzaklıkta arkadaşlar.
Tamam. Ha, hediyeni alacağız o zaman. Bir, ta bir tane PlayStation kolu.
İstanbul'dan iki iki buçuk saat uzaklıkta. Ulaşım kolay.
Oğlum işte benim doğum günümde aldığım hediyeyi ben de sana alayım ben de.
Şimdi arkadaşlar gelelim şelaleye.
Tamam. Kaça yeter?
İşte burası.
İyi tamam. Gel haber götüren götürsen gelirim hadi gel.
Şelale. Dağların içinden akan müthiş soğuklukta bir su arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Doğal kaynak suyu.
Oğlum asıl soğuktu bu işte.
Bak.
Şampuan getirseydik duş alırdık lan altında. <laughs> Oğlum adamın kafasını yarar, baksana nasıl iniyor aşağı.
Alamaz mı?
Şuraya bak.
Oğlum bu buz gibi işte.
Oğlum bu su bitmiyor mu lan?
Bunun bir kaynağı var ya, kaynak suyu.
Tamam işte oğlum, kaynak suyu bir göl oluşturuyor işte. O gölden fazla taşanlar işte. Ha bak motorumu da göstereyim. Tam şelalenin altından inmiştim. Çiçeklerimiz de burada. İşte arkadaşlar motorum da burada. Canım motorum. Neyse arkadaşlar, ben şelale görüntüsüyle şu anda videoyu kapatıyorum. Biz gezmeye devam edelim. Siz de bunu izlerken buraların zevkini videoda da olsa çıkarmaya bakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.